Merhabalar arkadaşlar, Fenciyim ben kanalıma hoş geldiniz. Hava olayları ve iklim konusunu işleyeceğiz bugün. Biliyorsunuz 8. sınıf LGS kamp derslerimiz başladı. İki dersi hemen yukarı koyarım zaten linkini. Oraya tıklayarak izleyebilirsiniz. Bu ders 3. dersimiz ve bu 3. dersimizde hava olayları ve iklim konusunu işleyeceğiz. Şimdi hava olayları arkadaşlar ayrı, iklim ayrı olarak değerlendiriliyor. Önce hava olaylarına girecek olursak eğer, hava olayları arkadaşlar güneşten gelen ısı enerjisine bağlı olarak oluşan basınç, nem, rüzgar, yağış ve sıcaklık gibi değişkenlerdir. Farklı bir bölgede ve kısa süre içerisinde etkili olan hava olaylarına denir aslında aynı zamanda. Belirli bir bölgede ve kısa süre içerisinde etkili olan hava olaylarına hava durumu denir. Normalde hani bizim böyle haberlerden sonra izlediğimiz hava durumları programları vardır arkadaşlar. İşte onlar aslında günlük tahminler üzerinden bize verilen bilgiler. Mesela yan taraftaki fotoğrafta da görüyorsunuz. Ankara pazar günü 25 derecenin üzerinde bir sıcaklık gösterecekmiş. Ve bakın bütün haftanın burada tahmini hava durum raporları da görülebiliyor ayrıca. Şimdi hava olayları ve iklimin arasında tabii ki büyük bir fark var. Onun da arasındaki fark şu arkadaşlar. Hava olayları günlük tahminlerdir ve dediğim, tekrar üstüne basarak söylüyorum, tahminlerdir. Ama iklim en az 30 sene boyunca orada oluşan hava olaylarının toplamıdır arkadaşlar. O yüzden hava olaylarını aslında iklimle karıştırmamak gerekiyor. Şimdi hava olaylarında tabii bunun oluşmasının bir nedeni var. Yani durduk yerde şimdi tabii ki bir günde rüzgar varsa ertesi gün gündüz olmuyor. Bunun bir nedeni var. Bu da arkadaşlar bizim alçak basınç ve yüksek basınç dediğimiz bir olaydan kaynaklanıyor. O olayda şurada fotoğrafta da görmüş olduğunuz gibi şimdi yüksek basınç ve alçak basınç farklılıklarından dolayı arkadaşlar hava normal şartlarda soğuk yönden sıcak yöne doğru akıyor. Şimdi soğuktan sıcağa akarken burada normalde hani biz dünyanın hareketini gördük ya, günlük sıcaklık farklılıkları da oluyordu dünyanın kendi ekseni etrafına dönmesiyle. İşte aynen bu şekilde havanın soğuk ya da sıcak olduğu durumlar oluyor ve bu durumlar sayesinde hava belli bir yöne doğru akmaya başlıyor ve bu akış sonucunda belirli hava olayları oluyor. İşte rüzgar gibi en önemlisi aslında ve bunun çeşitleri oluşmaya başlıyor. Ve doğal olarak bu havanın soğuması ve ısınması da belli bir basınç alanı yaratıyor arkadaşlar. Ve biz bunlara yüksek basınç alanı ve alçak basınç alanı diyoruz.
Bu şekilde de aslında hava durumları oluşmuş oluyor. Şimdi yüksek basınca bir bakacak olursak ısı vererek sıcaklığı azalan havanın yoğunluğu artar. Bu durumda ise havanın yeryüzüne yaptığı basınç artar ve yüksek basınç alanı oluşturur. Aslında çok çok basit. Yani aslında soğuk bir hava olması gerekiyor yüksek basınçta. Hava soğuyor yüksek basınç olduğu zaman. Ve basıncı artıyor. Yeryüzüne yaptığı basıncı artıyor havanın. O yüzden zaten yüksek basınç diyoruz. Alçak basınçta da ısı alarak sıcaklığı artan havanın yoğunluğu azalıyor. Bu durumda havanın yeryüzüne yaptığı basınç da azalıyor ve alçak basınç alanı oluşturuyor. Şimdi sıcaklık arttığı için de alçak basıncımız azalıyor. Bu yüzden alçak basınç diyoruz. Alçak basınç da doğal olarak sıcak havalarda görülmüş oluyor. Ve bir havanın yönü var demiştik hatırlıyorsanız az önce. Bu havanın yönü de her zaman için soğuktan sıcağa doğru oluyor. Yani rüzgar da bu şekilde oluşuyor zaten. Bu olay sonucunda rüzgarlar oluşuyor ve hava her zaman için soğuktan sıcağa doğru akmaya başlıyor. Bu şekilde de hem yüksek basınç alanını hem de alçak basınç alanını daha iyi kavramış olursunuz diye düşünüyorum. Ve buna en güzel örneklerden bir tanesi aklınızda kalması için aslında sıcak hava balonlarıdır arkadaşlar. Isınmalar sonucunda sıcaklığı artan havanın yoğunluğu azalır ve hava yükselir. Buna en güzel örnek sıcak hava balonlarıdır. Çünkü hani daha net kafanızda kalır diye düşünüyorum. Hani bu sıcak hava balonlarının ortasında böyle büyük böyle bir alev gibi bir şey, onu yakıyorlar. Onun yanmasıyla birlikte balonun içi ısı doluyor ve balon yükselmeye başlıyor. Bu da ne demek? Isınan havanın yoğunluğu azalıyor. Yoğunluğu azalınca ne oluyor? Normal soğuk havada daha fazla havaya kalkabiliyor. Aslında bu yüzden sıcak hava balonları uçabiliyorlar arkadaşlar. Tamamen dışarıdaki havayla balonun içindeki havanın basınçlarının farklı olmasından kaynaklanıyor aslında. Şimdi tabii bir de bu hava olaylarının tabii rüzgarın nasıl oluştuğunu anlattık size. Basınç farklılıklarından dolayı oluşuyor. Ama sadece rüzgarla bitmiyor hava olayları. Birden fazla hava olayı çeşidimiz var arkadaşlar. Şimdi bunlara bir bakacağız. Nem atmosferin içindeki su buharına deniyor. Havanın nemini ölçmek için de higrometre adı verilen bir araç kullanılıyor. Atmosferdeki nemi oluşturan su buharı yoğunlaşıyor ve bu sayede yağmur, kar, dolu, çiğ veya kırağı olarak tekrar yeryüzüne dönüyor. Aslında siz biliyorsunuz yağmur olayının nasıl oluştuğunu. Dünyadaki su sıcaklık sayesinde buharlaşıyor. Buharlaşan hava yükseliyor. Yükselen hava soğuk hava bulutuyla karşılaştığı zaman tekrar bunlar çakışıyorlar ve yağmur olarak dünyaya geri düşüyor. Şimdi bunun zaten döngüsünü biliyoruz. Aslında aynı şeyler yine nemden kaynaklanıyor arkadaşlar. Tabii bunların yoğunlukları farklı oluyor.
Şimdi yağmura bir bakalım. Atmosferdeki su buharının yoğunlaşması sonucunda oluşan yağışın sıvı şeklinde tekrar yeryüzüne düşmesine biz yağmur diyoruz. Bunu zaten hani 5. sınıfta, 6. sınıfta, 7. sınıfta çok kez gördünüz. Ama diğer olayları pek hatırladığınızı düşünmüyorum. O yüzden tekrar onlara da bir ayrıntılı bir şekilde bakalım. Şimdi bir de kara bakalım. Atmosferdeki su buharının buz kristalleri şeklinde yoğunlaşması sonucunda oluşuyor karda. Dolu aslında böyle şey, nasıl söyleyeyim, beni birazcık her zaman korkutmuştur. Ama enteresan bir hava şekli aslında dolu. Isınma sonucu yükselen hava içindeki su buharı aşırı soğuma nedeniyle aniden yoğunlaşıyor ve donuyor. Bu yağış şekli dolu deniyor. Yani normal şartlarda yağmur olarak düşecekken gökyüzüne, yukarıda bulutun içerisinde aniden bir soğuk hava geliyor ve o şey orada donuyor arkadaşlar. Donduktan sonra da dolu şeklinde yeryüzüne yağıyor. Ya bu olaya diyoruz aslında biz dolu diye. Bir de çiğ, kırağı ve sis var. Bunlar birbirlerine çok benziyorlar ama çok karıştırılıyor genelde. Şimdi çiğ dediğimiz şey arkadaşlar, bakın yaprağın üstündeki damla aslında. Buna biz çiğ diyoruz. Peki bu nasıl oluşuyor? Yeryüzüne yakın su buharının soğuk nesneler üzerinde yoğunlaşması sonucunda su damlacıkları oluşuyor. Bu olaya çiğ deniyor. Şimdi normal şartlarda çiğ şöyle de bakabilirsiniz. Mesela yoğuşmayı biliyorsunuz zaten. Hani soğuk bir ortamda sıcak havayla karşılaşınca ne oluyor? Yoğuşma meydana geliyor. Böyle camlarda falan buğu oluyor ya, işte onlara biz yoğuşma diyoruz normalde. Hani böyle gözlük şeylerinizde düşünebilirsiniz, gözlük camlarınızı. Gözlük camınızı böyle soğuk bir ortamda bekletirseniz, mesela buzdolabında beklettiniz, bir anda dışarı çıktınız, orada böyle bir buhar oluşmaya başlar. Ona da aslında birazcık benziyor çiğ arkadaşlar. Kırağı var bir sonrakinde, bakın fotoğrafta. Bu da hafif böyle karmış gibi, buzmuş gibi duruyor. Ben çok severim kırağıları bu arada. Yeryüzüne yakın su buharının sıcaklık donma noktasının altına düştüğünde sıvı hale geçmeden direkt buz kristallerine dönüşmesiyle oluşan bu olaya da kırağı diyoruz. Atmosferin yeryüzüne değen bölümünde meydana gelen yoğunlaşma tipine de sis diyoruz. Hani böyle görmemizi falan engelliyor, sanki bulutlar aşağı inmiş gibi oluyor. O da arkadaşlar yine yoğunlaşma yüzünden oluyor. Bunu da sis diyoruz. Hava olaylarımız bu şekilde. Şimdi hava olaylarımızı inceleyen bir bilim dalı var arkadaşlar ve bir bilim insanları var. Bunlara bakacağız. Bu hava olaylarını bize kim söylüyor, kim bildiriyor? Hemen bir de bunlara bakalım.
Bunlarla arkadaşlar meteoroloji ilgileniyor biliyorsunuz hava olaylarıyla. Meteoroloji Müdürlüğü'nden aldığımız bilgiye dayanarak falan filan diyorlar ya böyle haberlerde. İşte oradaki meteoroloji aslında ilgileniyor hava durumlarıyla. Meteoroloji atmosfer içerisinde meydana gelen tüm hava olaylarını ve değişimleri inceleyen, bu olay ve değişimlerin ortaya çıkardığı sonuçları irdeleyerek hava tahminlerini yapan bilim dalına diyoruz. Ve bu bilim dalıyla uğraşan insanlara da meteorolog diyoruz biz. Meteorologlar hava olaylarının tüm analizlerini ve tahminini yapmanın yanı sıra atmosferdeki hava olaylarını da inceliyorlar. Ve bu bizim için gerçekten çok önemli arkadaşlar. Yani bunları bilmemiz bizim günümüzün daha kolay geçmesine neden oluyor. Bu da tabii ki mesela bazı sonuçlar doğuruyor. Eğer mesela bir uçuş yapacaksanız, bir pilotsanız eğer sizin o gün hava durumunu bilmeniz gerekiyor. O gün yağış mı var, yoğun sis mi var, yoksa gün açık mı? Bunları bilmeniz gerekiyor arkadaşlar. Ya da mesela işçisiniz, tarım işçisisiniz, tarım yapıyorsunuz. O gün dolu mu yağacak, don mu gelecek mesela, bitkilerinize don mu vuracak, bunları biliyor olmanız gerekiyor. Ona göre hazırlık yapmanız gerekiyor. O yüzden hava tahminlerinin gerçekten günlük yaşamına çok büyük etkisi var. Bunlar bizim için önemli şeyler. Doğru hava tahminleri insanları gerçekten kötü hava şartlarına karşı hem uyarıyor hem de sadece bununla alakalı değil, can ve mal kaybını da önlüyor arkadaşlar. Yani mesela siz o gün yola gideceksiniz mesela. Güneşli bir gün zannediyorsunuz ama sabah kalktınız bir baktınız, aa kar yağıyor. Mesela o karda çıkacak belli bir hazırlığınız yok. Mesela arabanızın lastikleri ona uygun değil ya da işte zinciriniz yok. O zaman ne yapıyorsunuz? Ya tamam ertesi gün çıkayım diyebilirsiniz. Ama sizin bundan eğer haberiniz olmazsa ve siz bu şekilde yola çıkarsanız belki de o yola çıktığınızda kaza yapıp can kaybına veya mal kaybına neden olabilirsiniz. O yüzden hava tahminlerinin günlük bilinmesi gerçekten hem can ve mal kaybını önlüyor hem de bizim hayatımızı kolaylaştırıyor. Evet, bugünkü konumuz bu şekilde arkadaşlar. Bugün dersimiz bitti. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Ödevlerinizi yapmayı unutmayın. Aşağıya yorum bırakmayı unutmayın. Anlamadığınız bir yer varsa mutlaka yazın. Ayrıntılarını size tekrar anlatmaya çalışacağım. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.